Ya Allah!
Değerli ülkede Ramazan izleyicileri, Ramazan ayında İstanbul'un ilçelerinde sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Bugün gerçekten İstanbul'un yeni yüzü Beylikdüzü sloganıyla vatandaşlarına hizmet götüren Beylikdüzü Belediyesi'ndeyiz. Şu an bulunduğumuz noktada bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'in adını almış caminin avlusundayız. Beylikdüzü'nde en büyük iftarlardan biri de burada veriliyor. Bunun dışında birçok noktada da Beylikdüzü'nde iftar sofraları kuruluyor ve bu akşamki konuğumuz tabii ki bu iftar sofralarının kurulmasına vesile olan, aracı olan, vatandaşlarla buluşan, kaynaştıran, hayırseverlerle vatandaşları bir araya getiren isim Beylikdüzü'nün değerli belediye başkanı Sayın Yusuf Uzun.
Ramazan'la aramız tabii ki fevkalade güzel. Çünkü oruç tut sıhhat bul hadisi gerçekten çok anlamlı. Buna gönülden inanarak ifade ediyorum. İlk bir iki gün belki birazcık bir kırıklık yaşıyoruz ama üçüncü günden itibaren sağlık noktasında kendimizi çok daha sağlıklı ve dingin hissediyoruz. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Tabii Ramazan'da mutlaka oruç çok önemli ama oruçla beraber Türkiye'nin her tarafında ve İstanbul'umuzda olduğu gibi biz de Beylikdüzü'nde Ramazan'ı bir fırsat bilerek Beylikdüzü'nün birçok noktasında siz de ifade ettiniz, İftar sofraları oluşturduk. Şu anda onlardan bir tanesi olan Fatih Sultan Mehmet Camii'mizin avlusundayız. Avlu içi, yan avlu ve dışarıdaki cadde üzerinde yaklaşık üç bin beş yüz kişi şu anda birazdan iftar etmek üzere masaları doldurmuş durumda. Ee, gerçekten bundan mutluluk duyuyoruz. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Ve birazdan sokak iftarları diye tarif ettiğimiz farklı bir iftar soframıza gideceğiz. sekiz noktada sabit iftar sofralarımız var. Ama bütün bunların dışında her gün farklı bir mahallenin farklı bir caddesinde günlük kurduğumuz mobil iftar sofralarımız var. Bereketi kaçmasın ama toplamda sekiz bin civarında her akşam değerli hemşehrimize iftar vermiş oluyoruz. Yaklaşık iki bine yakın kişiyi de evinde e, Yani kendisine iftarlık vermek suretiyle yaşlı, kimsesi olmayan, yemek yapacak gücü olmayan.
Başkanım nasıl yetişiyor?
Şimdi yani biz üç yıldan beri bunu geleneksel hale getirdik. Bunu e, bir e, firma ile anlaşarak yürütüyoruz ama gerçekten bu konuda ciddi emek veriyoruz. Ve şunu da ifade etmek isterim ki bütün bu organizasyonları kesinlikle belediye bütçesinden herhangi bir para kullanmaksızın tamamen bu işe katkı sunan hayırseverlerimizin, iş adamlarımızın ciddi katkılarıyla yapıyoruz. Ama gerek belediye çalışanı arkadaşlarımız, gerekse bu konuda işbirliğine gittiğimiz firmanın hakikaten ciddi fedakarane çalışması var. Ve geçen sene de çok güzel çalışmalar oldu. Bu sene yine işte bir haftaya doğru gidiyoruz. Gerçekten çok güzel, çok olumlu tepkiler alıyoruz. Özellikle sokak iftarlarımızda aynı binada, aynı sitede oturan ama daha önce bir araya gelmeyen komşular bizim iftar sofralarımızda buluşuyorlar, tanışıyorlar, kaynaşıyorlar. Bu durumu görünce biz de gerçekten buna vesile olmanın hazzını, mutluluğunu yaşıyoruz.
Beylikdüzü esmeye hazır mısınız? Buyurun. Es, nereye istersen, nerede çok sevdiysen, uğra bir geçersen, maziyi savura savura es, deli rüzgarlarla kalbimi bir arada tutamam, yaşayamam, son nefesim ol içime es. Gecelerden uykum eksik, yüzde tebessüm, elimde elin eksik, yaşlı hep gözüm. Hazır mıyız? Ne olur dön geri, sevindirme elleri, bozgun hürü, kara büyüleri, sensiz olmaz, sensizlik anlatılmaz, hep eksik diyorum ya, o bile az. Ne olur dön geri, sevindirme elleri, bozgun hürü, kara büyüleri.
Gece bakın birlere ikilere kadar insanlar buradan ayrılmıyorlar. Gerçekten temiz bir hava var. Ve yediden yetmişe herkes kendine ait burada bir şeyler buluyor. Yan tarafta Luna Park var. Her cumayı cumartesiye bağlayan gece de burada biz sahur yapıyoruz. Bunu da ifade etmek istiyorum. Yaklaşık beş yüz altı yüz kişilik gruplar halinde sahurumuz var. Yani şunu ifade etmek isterim. Ramazan insanlarımızın buluşması için, tanışması için, kaynaşması için, Arada sevgi ve muhabbet için bir fırsattır. Bunu en iyi şekilde değerlendirmek gerekir ve biz Beylikdüzü Belediyesi olarak geleneksel olarak bunu ısrarla sürdürme konusunda kararlıyız. Geçen sene yedi yüz elli kişilik bir gemide yaklaşık otuz beş bin hemşehrimizi yine iftarlı olarak İstanbul Boğazı'na götürdük. Bu sene bunu yapmadık ama önümüzdeki sene bunu tekrarlayacağız. Ee, bu itibarla tekrardan hayırlı, bereketli Ramazanlar demek istiyorum ben. Şu anda bizi izleyen herkese ve e, fırsat buldukça İstanbul'un neresinde otururlarsa otursun, otursunlar, gece on ikilere birlere kadar etkinlik alanımızda etkinliklerimiz devam ediyor. Mutlaka Beylikdüzü'ne uğramaya davet ediyorum.
Ben medet isterim mahşerde bir ben değil alem sana hayran diye sevdim.